Kimsede Irak yok mu lan?
Var var Lütfullah abi, al.
Ha, hay baba rahmet.
Şükrü abi, kalk uyan heri, ahali toplanıyor.
Abo, demek ki anladılar dişçi olmadığımı. Şunuyla tüm dişlerimi söker bunlar.
Şükrü abi, kalk da kaç git. İki adam enfeksiyon olmuş bayılmış. Dişçi etti diyesilermiş zar. Tükkanı basacaklar şimdi.
Aborey, anio, vay babam vay. Ulan hangi mecraya mezraya gittiysek tutunamadık. Sünnetçi olabilirim ama benim diyen dişçiden daha iyi diş çekerim. Şu avratları da buraya yedeklediydim la. Ufaktan topuklayan ben. Sünnetçi geldi hanım. O büyük atları da vururlar hatırlatırım.
Azı dişine amalgam dolgu yapıcıyım dedi. Ama sonra sünnete çevirdi işi. Kökünden de kesivermiş. Cart!
De hey çüş şu b dey.
Abav, İsmail garının iştonu göründü lan.
Gördüm lan, hemi de pazan kumaşa diktirmiş. Oh!
Nörüyon emine Allah kitap aşkına. C sınıfı ehliyeti lazım buna.
Lan bir dur hele vış.
Bak çevre yolunda çevirme vardır yine.
Dedemin motorunu sürüyorum ben. Bunda ne var? Dey hu.
Üsteleme işte kız, ehliyetsiz vallaha olmaz.
Ne olmuyormuş, asmazlar ya bizi.
Yavrum asmazlar emme cezası ağırdır. Çektiğimiz üç dişin parasını da buraya veririk.
Bir kerez deneyem diyorum, ne yalvarttırdın.
Her şey bir denemeyle başlar. Ben de babamın içten yanmalısını çalıp çalıp kaçarıdım, bir deneyem deyü. İrelde toprak yola varınca sürdürücüm sağa. Kur'an'a el basım ki...
O vakit bağa elektrikli at arabası alırsın.
Şşş!
Şükrücüm iç baygınlığı geçiriyor herhal. Şimdi şu eşeği burada bırakıp da Düvezbayır'a babamların betonarme eve doğru yollansam mı acep? Hangi köye geçsek iki güne sahtekarlığımız ortaya çıkıyor. İllallah dedim artıkın. Ama babam da demez mi ben seni bu sünnetçiye vermiyordum, kaçtın gittin de şimdi ne yüzünen ata evine geldin diyor. Bek kararsız kaldım. Dur bir bakam. Eğer ki contayı zortlatmış ise zabitleri çağırıp sigortadan parayı alıp gül gibi geçinirim.
O kadar kısmetin varken sünnetçiyle evlenirsen işte böyle olur Emine. Hata benim, suç benim, kime ne diyem? Şunun sıfata bak neye benziyor. Haşa huzurdan kelaynağa acık saç ekmişin, bir de kaşını gözünü cızmışsın gibim. Şeytan diyor şunun ağzını aç içine tükür. Kalk lan uyan, eşeğin önde gideni. Öteki köyde gırık çıkıkçıyım dedin, burada dişçiyim dedin, ahaliyi gandıra yazdın. Ne olur sünnetçiyim desen de ayda iki sünnet yapsan galanda da bağ bahçede çalışsak da ekmeğimizi kazansak. Her yerden kovduruyorsun bizi. Sıfata bir şaplak. Gendiye gel sünnetçi Şükrü. Ekem. Ah.
Ne oluyor avrat?
Kocacığım, aslanım, yiğidim, kokoreç yediydin, seni bulanttı herhal. Bayıldın gittin.
Essa.
He vallaha.
Sen de başımı bekledin ha yavrum.
Ey tabi bekleyeceğim, sen benim erim değil misin?
Tabi senin erinim, göynümün garısı.